Hadi arabaya gideceğiz anneciğim. Dur bir kardeşinin ayakkabısını düzelteyim ben. Nerede? Dur onu düzelteyim bir ayakkabısını. Heh. Heh. Tamam. Efe. Efe neredesin? Efe. Anneciğim neredesin? Efe neredesin oğlum? Allah Allah. Efe şimdi burada değil miydi ya? Dur bakayım. Efe. Saklandın mı? Anneciğim bak korkuyorum. Efe. Şuraya mı saklandın acaba? Dur bakayım. Efe. Herkes bak AVM kapandı oğlum gel. Ya Ömer yok ya Efe yok. Allah Allah. Efe neredesin Efe ya? Efe. Arabaya bindi bu kesin. Kesin arabadadır. Burada kesin. O kim ya? Efe sen misin? Buradan görünmüyorsun. Dur bakayım arabaya binmiş herhalde Efe ya. Efe. Anneciğim neredesin ya?
Kapıdan bindim bile.
Annem korktum ama.
Koltuk kaldı ama.
O kapı... Oradan mı bindin?
Evet.
Anneciğim ama bir daha benden habersiz lütfen binme. Çok korktum Efe, tamam mı? Söz mü? Bir daha yapma böyle şeyler. Bak çok korktum gerçekten. O elindeki ne?
Yok mu?
Bakayım. Nereden açılıyor bu? Ha bu al babanla aldın mı? Neyse tamam anneciğim oldu. Ben de geliyorum Emir'in arabasını koyup, tamam mı? Bekle burada.